Deniz, ne yapıyorsun?
Hiç. Dalmışım. Yoruldum ya.
Canım ya sesin çıkmadı hiç. Rüyada gibisin ha. Rıfat'a da sataşmadın.
Çalıştım. Şu bütün dosyaları sıraya koydum. Amcamdan birçok iş geldi.
Tamam. Yarın bir toplantı yaparız, hepsini planlarız, olmaz mı?
Olur. Sen nasılsın?
İyi işte. Şu kadın geldi. Nalan Hanım. İşte boşanma davasını açıyoruz, her şey tamam. Yani Fırat da aramadı 10 gündür. Ne yapmalıyım? Acaba bu boşanma davasını açmalı mıyım artık? Benden bekliyor galiba.
Tabii tabii. Kesin, acil, hemen vakit kaybetme, hemen aç. Hakime de şey dersin. 10 gündür beni aramadı, boşanıyorum dersin.
Peki bu sessizliği neye yorumlamalıyım sence?
Vallahi boşanma haricinde her şeyde yorumlayabilirsin. Utanmıştır, üzgündür, ne diyeceğini bilemiyordur, hastadır, yılgındır, bıkkındır, kahroluyordur derdinden. Ha! Bir de geri zekalıdır, o ayrı.
Kesin.
Oo. Hoş geldin Recep.
Hoş bulduk.
Recep, bugün bir adam geldi seni sordu.
Nasıl bir adam?
Ne bileyim böyle normal bir adam. Geldi sordu, kim olduğunu söylemedi. Hastaneden geldim o anlar dedi. Geçen gün de biz cenazeye giderken gelmiş kapıda sormuş seni. Mehmet Efendi söyledi de ben unuttum sana demeyi.
Anladım. İyi sen geç eve de ben geleceğim hadi.
E hadi beraber çıkalım.
Geç gülüm geç, sen geleceğim dedim. Bir kere dediğimi yap, şöyle bir öteleme ya. Gel öpeyim. Hadi görüşürüz.
Bütün malzemeyi ben getireceğim. Şadiye de geliyor yarın sabah. Pastaları yapacağız, götüreceğiz okula. Galina'nın da gönlünü alacak işte. Da şey lazımmış ya, kek kalıbı. Bizde olacak da onlardan. Bir de şey, bu ufak şekerler var ya pastanın üstüne konan. Onlardan lazım.
Yani ben anlamadım. Neden Şadiye gelip bu mutfağa pasta için? Ben her şey yapabilirim, zor değil.
Ya tamam güzelim sen yaparsın da işte bilmiyormuş gibi yapacaksın. O gelecek, yardım edecek falan filan. Heveslenecek hayata karşı. Mevzu o.
Bana bak Ali, sen neden o kıza o kadar kafa takıyorsun?
Ne takması kızım? Neden bahsediyorsun sen ya? Neden bahsediyorsun ya? Kız onca acılar çekmiş, ölümlerden dönmüş, kocasını gömmüş. Ablası desen zaten ayrı dertli. Ben iyilik olsun diye yapıyorum yani. İnsaniyet namına. Kardeşimiz o bizim.
Ya Ali, sen aşk oluyorsun. Ben salakım, görmüyorum, anlamıyorum.
Ne oldu lan? Kim kime aşık oluyor gene?
Ya bizim Ali Şadiye aşk oluyor.
Ne?
Beni mutfağa getiriyor. Pasta için, Galina için. Bana bak Ali, bana bak. Bana bak, öldüreceğim seni. Vallahi öldüreceğim. Defol git ama hemen.
Abi vallahi hiç alakası yok yani. Tamamen kadınca manyakça hislerinden yapıyor yani. Hormon.
Ya sus ya artık, defol git. Benden başka bu mutfağa kimse giremez.
Alakası yok yani abi ha. Hormon, bunların hepsi hormon yani.
Kız. Tamam sakin ol ya. Tatyana. Öyle bir şey yoktur. Şadiye bizim kardeşimiz. Ağlama sen de.
Efendim Sermet.
Merak etmiyor musun hiç Fırat'ı?
Ben kendime yasakladım öyle şeyleri.
Öyle mi? Yani merak ediyorsan söyleyeyim. Seninki kafayı sıyırmış. Yurt dışına falan gideceğim diyor.
Nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşasın.
Neyse. Ben seni onun için aramadım. Ya Narin, şu bizim Ali'yi İrna'dan boşamamız gerekiyor. Ondan sonra da Tatyana ile evlendireceğiz. Yani artık herkes yerini, yurdunu, yuvasını, ocağını bilsin diyorum yani. Tohuma kaçacak çocuk neredeyse.
Tamam, tamam hallederiz. Gönder bir ara bakarım. Tamam mı?
İyi tamam. Kolay gelsin, eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.